Söz mü? Sevdim. Sevdim çünkü çok güzel gülüyordu. Sevdim çünkü hayata çocuk gözüyle bakıyordu. Sevdim çünkü çocukları çok seviyordu. Şayet çocuğu seven kadını sevmez miydi? Zira kadını sevince çocuk oluyor. Bunu bilmez mi? Sevmekten korkan yüreğime öyle güzel cesaret veriyordu ki, sev beni diyordu adeta. Kon dalıma. Öyle yalnız kalma diyordu. Azıcık nemli görse gözlerimi, gel, gel omuzumda ağla diyordu. Seviyordum yavaş yavaş, alışıyordum ona. Gün güneşe, aya kavuşuncaya kadar düşünüyordum her vakit. Ve bir gün sevdiğimi ve onsuz olamayacağımı anladım. Bindim rüzgara, geldim yanına. İşte o vakit ay güneşe kavuştu. Buz kesen yüreğim sıcacık bir yüreğe baş koydu. Ölmek var, dönmek yok bu aşktan. Söz mü? Ölmek var, dönmek yok bu aşktan. Söz mü? Söz mü?